Evet dostum.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyun oynayacağız. Arkadaşlar başladık yine. Şu en büyük kahraman.
Bu Roblox nasıl bir oyun oldu dostum? Adamımız, karakterimiz niye değişik gözüküyor?
Çünkü değişebiliyor bu karakter.
Wow. Wow.
Arkadaşlar canımız bittiğinde yükselebiliyoruz. Bu çok güçlü bir adam. En sondaki bölümde arkadaşlar. İzliyorsanız bölümlerimizi mutlaka görmeniz lazım. Ah.
Şu an ne yapıyoruz dostum?
Arkadaşlar adamı öldürüyorum. Ah, adam ölmüyor ki. Ah.
Yani neden onunla kavga etmek zorunda mısın?
Vurmadan.
Kaçalım.
Kaçınca işte de aha öldük galiba. Ha, öldük. Tekrardan başladık arkadaşlar. Bu sefer içeriden güçlü bir karakter seçeceğim. Arkadaşlar şu en arkadakini görüyor musunuz? Şuradakini. Demin vurduğumuz adam oydu ama öldük. Bu en güçlüleri arkadaşlar şu anda. Bende olan karakterlerin en güçlüsü. Bakın. Ya.
Kostümü de çok ilginçmiş.
Aynen. O ne oldu az önce? Oh yok. Ya. Of. Çok kötü vurdu. Bu adam çok güçlü arkadaşlar. Adamlar beni öldürüyor arkadaşlar. İnanamıyorum.
İkinci kez öldün.
Öldüm. Arkadaşlar burayı alabilir miyim? Ana arkadaşlar buraya da alabiliyormuşum. Bunu alabilir miyim? Ana arkadaşlar ben de o adam gibi oldum.
Ana ama. <laughs>
Pardon arkadaşlar ama bu çok güçlü bir şey çünkü. O yüzden birazcık şaşırdım da. Ben bunu alabiliyor muydum ya? Hat. Yo işte bu. Ah. Ha. Arkadaşlar şimdi ben şu adamı öldüreyim bana sataşan. Sen ne yapıyorsun çocuk? Hepinizi öldürürüm. Çat. Arkadaşlar bu hangisi? Hangisi bize vurup duruyor böyle? Ha. Aç.
Bu karakter oldukça güçlüymüş dostum.
Arkadaş. Bu en güçlüleri baba. Ay arkadaşım.
Oldu. O sitede depreme göre Hocam daha iyi bilirsiniz bu işleri. Yani yapabileceğim
Hadi ama. Çok güçlü. Arkadaşlar canım çok az şu anda size diyebileceğim bu. Hadi hadi üçünüz birden ölün. Uf. Gitti yarısı. Aa, çok güçlü. Öldüm. Öldürdüler taştan adamı.